Kıymetli teyzemin evlatları, az evvel nüfus müdürlüğündeydim. İsmimi değiştirdim. Yeni ismimi sizlere takdim etmek istiyorum. Oynamış olduğum muhteşem futboldan dolayı artık adım Fenerbahçe değil, Fuhuş Bahçe. Evet, <laughs> takma adım da Brothers Bahçe. Göbek adım da Johnny Sins Bahçe ama siz bana kısaca Azgın Bahçe de diyebilirsiniz. Bence her zamanki gibi erken konuşmaya başladığın için sana hızlı giden atın boku seyrek düşer bahçe demek lazım teyzemin evladı. Ya da şöyle bir şey diyelim. Vakitsiz öten horozun başını keserler bahçe. Bu da çok güzel. Ama en iyisi biz sana kısaca senden bir cacık olmaz bahçe diyelim. Sana ne diyelim teyzemin doğurduğu? Yine hakemlerle kazandığın için hakem saray diyelim mi mesela he? Attığın gol çizgiyi geçti mi geçmedi mi belli değil. Böyle golümsü, golümsü saray diyelim sana ya. Golümsü saray, evet. Ya da mesela offside'ımsı saray, faulümsü saray, tacımsı saray. O zaman ben de ismimi şöyle değiştirmek istiyorum. Yönetimi bir türlü istifa etmeyen taş. Evet. Ya da daha bu takma Gökhan İnler gelecek taş. Evet. Ya da biz bu Onana'yı niye aldık amına koyayım la taş. Ama siz bana kısaca kanser taş da diyebilirsiniz yani. Sıkıntı yok. La oğlum ne güzel maçını kazanmışsın işte, daha ne istiyorsun? Konyaspor gibi bir takımı Konya'da yenmek kolay mı la? Kazanmışsın hala şikayet ediyorsun ya. Sokmuşum böyle kazanmaya. Kazanmışmışım. Kazanmaya bak, şov yaptım amına koyayım şov. Ulan adamlar bir tane kendi kalelerine attılar. Bir tane de kırmızı kart gördüler de şartlar eşitlendi anca öyle kazandık. Yoksa nereye kazanıyorum? Ulan isabetli şutum 1, attığım gol 2 la. Böyle bir istatistik var mı? İstatistikçiler kafayı yediler artık ya. Hani bir ara diyorlardı ya gurur veren mağlubiyet diye gazete manşetleri. Benimkisi de kahreden galibiyet. Şşt, bana bak la, Zaha'nın golünü gördün mü? He? Hani şu kronik ve kötürüm dediğin Zaha. Ne koydu be aslanım benim, çotanak. Saatte 150 kilometreyle koydu topa ya. Öyle bir vurdu ki ağlama sesleri Kadıköy'den duyuldu. Bir de diyor ki Zaha, bu diyor %100'üm değil diyor. Daha hazır değilim diyor. %100 hazır hale geldiğim zaman o zaman göstereceğim ben Fenerbahçe'ye gününü diyor. Lan oğlum sen içinde Fenerbahçe geçmeyen bir cümle kuramıyor musun lan? Sana ne Fenerbahçe'de? Sen kendi işine baksana. Bugüne bugün ben rakip ceza sahasında 60 küsurdan fazla topla buluşmuş bir takımım oğlum ben. Bakın bu bir rekordur, rekor. Ben sizinle muhatap olamam ki, ben başka bir seviyeyim. Bırakın beni, ben Premier Lig'de top oynayacağım ya. Sizin gibilerle ne işim var benim ya? Ya lige 7'de 7 ile başladım ya. 7'de 7 nedir ya? Böyle bir şey var mı ya? La oğlum sen 2009-2010 sezonuna da 8'de 8 ile başlamıştın. Ne oldu? He, sonunda ne oldu? Bursaspor şampiyon oldu. Yani bir tarafların kalkmasın. Nasıl başladığın değil, nasıl bitirdiğin önemlidir. Ayrıca istatistik falan diyorsun ya. Yok efendim rakip ceza sahasında 60 küsür topla buluşmuşum. Rekor falan. Ben de 36 tane şut çektim. Bu da bir rekor. Vay arkadaşlar. Biri 60 kere rakip ceza sahasına giriyor. Öbürü 36 tane şut çekiyor. Biz de bir tane gol atıncaya kadar götümüz ikiye ayrılıyor. La bizim Konya maçını izlerken esnemekten çenem tutuldu ya. Böyle bir şey var mı ya? Spiker bile maçı anlatırken diyor ki çak diyor, temposuz maç diyor. Ya az pozisyonlu diyor. Tabii evet.
Okumuş adam, yarrak gibi maç diyemiyor. Temposuz maç diyor. Vallahi biz de Pendik maçını kazandık ama oynanan oyundan hiç memnun değilim ya. Gerçekten de. Hocadan da memnun değilim. Yönetimden de memnun değilim. Hakemlerden de memnun değilim. Of of, neyse. Şimdi hafta içi Avrupa maçlarınız mı var sizin? Evet akrabam, bunlar ikisi Avrupa sayılmıyor gerçi de benimkisi tam Avrupa maçı ama. Manchester United'la oynuyorum. Çok önemli bir maç, çok zor bir maç. Herifler bu ara pek iyi gitmiyor. Acilen koymak lazım bunlara. Okan hocam koydu daha önce Manchester United'a. Zaha desen zaten Manchester'ın belalısı. Yani diyorsun ki maç sonucu Manchester 5 Galatasaray 0. <laughs> Vallahi ben de Spartak Trnava ile oynayacağım kardeşlerim. Spartak Trnava'yı nasıl söyleyeyim size? Daha önce de oynadım ben bu Trnava'yla. Şöyle söyleyeyim, Slimani bile 2 gol atmıştı bunlara. Nasıl bir takım olduğunu siz tahmin edin artık. Ben de Lugano ile oynayacağım. Bu Lugano sendeki Lugano değil mi la? He? Vay arkadaşlar. Adam tek başına takım olmuş la. Vallahi helal olsun. Neyse, Lugano'yu da yenip eski günlerime geri dönmem lazım. Siz var ya, siz Beşiktaş'ı hafife alıyorsunuz ha. Beşiktaş var ya öyle bir takımdır ki kendine geldiği zaman... Lan Beşiktaş'ı öldü zannedersin. Beşiktaş'ı tabuta koyarsın. Bir bakmışsın ki gerçekten ölmüştür. Evet. Tabi bakmaya gerek yok. Ölmüştür o. Hiç cenaze namazı falan da kıldıramaz. Ölmüştür. Ölüyü de fazla kurcalamamak lazım. Anında defnedeceksin tabi. Aha.